Merhaba sevgili arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Astroloji sözlüğümüzün üçüncü bölümündeyiz. J harfindeyiz. J harfinde ilk olarak Jüpiter'imiz var. Jüpiter çok önemli bir gezegendir. Bolluk, bereket, şans getirir. Karmadan nasıl çıkacağımızı, yani karmik astrolojide Jüpiter biraz farklı anlamları ifade eder. Karmadan nasıl çıkacağımızı, bize kimler ne şekilde yardım edecek gösterir. Aynı zamanda Jüpiter tanrısal bir yardımı da gösterir. Bir doğum haritasında korumayı, evrensel şans ve korumaları Ay'la birlikte gösterir. Jüpiter aynı zamanda sınırsızlığı, büyümeyi gösterdiği için kibir de Jüpiter'le ilgilidir. Tabii geçenlerde çok güzel bir soru gelmişti YouTube kanalına. Yükselen balığım, Jüpiter birinci evimden geçtiği için kilo almaya başladım. Şimdi de yükselen koçlar mı kilo alacak? Evet, Jüpiter bulunduğu alanı büyüttüğü için sizin yükselen burcunuzdaysa Jüpiter'iniz doğum haritanızda kilo almaya yatkın bir yapıda verebilir. Ama harita bütün önemlidir. Benim birinci evimde Jüpiter olup hiç kilo almayan danışanlarım da var. Jüpiter doğal zodyakta turunu on iki yılda bir tamamlar. Yani bütün burçları geçmesi on iki yıl sürer. Aslında bir yılda bir kez retro yapar, üç dört ay retroda kalır. O nedenle her yılda bir, bir burç ilerliyormuş gibi görebiliriz. Yay burcunun ve Neptün'le beraber Balık burcunun yönetici gezegenidir. Kadir derecesini belki duymuşsunuzdur, belki duyacaksınızdır. Kadir, sabit yıldızlarla ilgili bir göstergedir. Astronomide bir yıldızın parlaklığını gösteren birimdir Kadir derecesi. Ama çok ilginç bir şekilde Kadir derecesi en düşük olan en parlak sabit yıldızdır. Yani eğer Kadir derecesi bir olan bir sabit yıldızda Kadir derecesi beş olan bir sabit yıldız varsa Kadir derecesi bir olan daha parlaktır. Kişisel gezegenler dediğimizi de Instagram yayınlarında ya da YouTube yayınlarında sıklıkla duymuş olabilirsiniz. Kişiliğiniz hakkında bilgi veren gezegenlerdir. Anlamlarını sözlükte yeri geldiğinde bahsedeceğiz. Merkür, Venüs ve Mars kişisel gezegenlerdir ve sizin kişiliğiniz hakkında yükselen burcunuz, ay burcunuz ve güneş burcunuzla beraber önemli özelliklerinizi verir. Kolektif gezegenler neler? Onları da sıklıkla duyarsınız. Uranüs, Neptün ve Plüton çok ağır hareket ettikleri için, yani Uranüs bir burçta yedi yıl kalır. Neptün bir burçta on dört yıl kalır. Plüton ise bir burcu on üç ile otuz yıl arasında kalır retrolarıyla beraber. O yüzden aynı zaman diliminde doğan, yakın zamanlarda doğanların, benim bin dokuz yüz altmış dört doğumluyum, Uranüs'ün Başak Burcu'nda, altmış beş doğumlarında Başak, altmış altı doğumlarında Başak, altmış yediye kadar Başak'ta gidebiliyor. Şu anda Uranüs Boğa burcunda, iki bin yirmi altıya kadar da Boğa burcunda kalacak. Bunun gibi kolektif gezegenler toplumsal etkileri gösteren ve uzun zaman burç değiştiren gezegenlerdir. Köşe evler tanımını duymuş olabilirsiniz. Köşe evler ne anlama gelir? Bir doğum haritasında on iki tane ev olduğunu düşünürsek, birinci ev yükselen burcunuz, dördüncü ev, yedinci ev ve onuncu ev köşe evlerdir. Haritanın değerlendirmesine önem taşır. Bunlara paranlar da denir. Bu evlere düşen gezegenler ayrıca önemlidir. Çünkü birinci ev yükselen, dördüncü ev eviniz, aileniz, onuncu ev kariyer hayatınız, toplumsal statünüz, yedinci evde evlilik ve ortaklık. Yani sizinle ilgili önemli bilgileri verir. Kraliyet yıldızları, sabit yıldızları mutlaka anlamlandıracağız. Belki onlarla ilgili ayrı bir video da çekeriz ama kraliyet sabit yıldızları çok önemlidir. Dört tane sabit yıldız vardır. Bunlar aslında son yıllarda dereceler kaymalarla biraz değişti ama Aldebaran dokuz derece ikizler, tam karşısında dokuz derece yayda Antares, Fomalhaut üç derece balık, Regulus ise şu anda sıfır derece başağa geçti dediğim gibi kaymalardan. Yani Aldebaran, Antares, Fomalhaut ve Regulus kraliyet yıldızlarıdır. Ama diğer önemli anlamları vardır. Dört yöne işaret eder. Meleklerle alakalı, dört büyük melekle alakalı da anlamları vardır. Bu haritanızda bu kraliyet yıldızlarıyla kavuşum yapan bir gezegeniniz varsa Aldebaran'la, Antares'le, Fomalhaut'la ya da Regulus'la bu sabit yıldızlar size önemli şeyler vaat eder ama bunun karşılığında da beklentiler vardır. Dürüstlüğünüzü, iyiliğinizi koruduğunuz müddetçe ödüller verir. Yani diyet ödenerek, bedel ödenerek karşı alınan önemli sabit yıldızlardır. Benefik gezegenlerden B harfinde bahsetmiştik. Bir de malefik gezegenler var. Benefik iyicil anlama geliyordu. Malefik de kötülük yapan anlamına gelir. Mars ve Satürn de malefik gezegenlerdendir. Peki Mars bir doğum haritasında neyi gösterir? Önemli bir gezegen, kişisel gezegenlerden biridir. Kişinin duruş şeklini, hayattaki amacını, fizik gücünü, beden gücünü, cinsel gücünü, üretim gücünü, yaratım gücünü, yakıtını, iradesini gösterir. Ama burada tam yeri gelmişken bayan danışanlara verdiğimiz tiyoyu erkek danışanlara da ekleyerek söyleyelim de, bayanların doğum haritasındaki Mars onu mutlu edebilecek erkek karakterinin özelliklerini gösterir. Erkek haritasında da Venüs onu mutlu edecek kadın tipinin özelliklerini gösterir. Aslında Mars bir doğum haritasında Kadın ve e, eril ve dişil sembol olarak, yani kadında karşındaki erkek, er, erkek seçimi, eşten beklentisi, cinsel beklentileri gösterir. Erkek haritasında bir Mars'sa eril gücünü ve güçlü yönlerini gösterir. Yaklaşık iki iki buçuk ay bir burçta kalır. Bunu seksen gün olarak kabul edebiliriz. Çok ilginç yalnız. Mars tüm burçları tamamlanmasını yüz sekiz haftada yapar. yüz sekiz sayısı da özel bir sayıdır. Ve yaklaşık iki yıla karşılık gelir. Bazen iki buçuk yılda da retrolarla dönebilir. Mars retrosu iki buçuk senede bir gerçekleşir. Yaklaşık üç ay sürer ama bu sene yaşayacağımız gibi İkizler Burcu'na gelip İkizler Burcu'na retro yaptığı zaman altı ay Mars İkizler Burcu'nda kalacak. Ve Mars Koç Burcu'nun ve Akrep Burcu'nun yönetici gezegenidir. Merkür bizim sevimli cinsiyetsiz Merkür'ümüz. Venüs iyicil gezegen, Mars kötücül gezegen. E, Merkür ise hem cinsiyetsiz hem de e, bu iyicil ya da kötücül diye tanımlamadığımız gezegenlerden biridir. Doğum haritasında kişisel gezegenlerden biridir. İnsanın bilgiyi algılayış şekli, iletişim şekli. Yani kişi bir şeyi gördüğünde nasıl algılıyor? Benim Merkür'üm Akrep'te. Bunu da sıklıkla bahsediyorum. Yani zekası nasıl çalışıyor, soruların cevaplarını nasıl anlıyor? Düşünce biçiminizi gösterir. Aktarılan bilgileri nasıl aldığınızı gösterir. Bizim hocamızın hep söylediği gibi herkes Merkür'ü kadar algılar. Sizin Merkür'ünüz neredeydi?
Benim koç.
Koç, aceleci ve çabuk kavrayan bir zeka yapısını gösteriyor. Evet, Merkür kişisel gezegenler arasında dünyaya en yakın olduğu için en hızlı hareket edendir. Ve bir yılda üç kere retro yapar. Hep aynı elementte retro yapar. Yani hava elementinde, toprak elementinde ya da su elementinde ya da ateş elementinde. İkizler Burcu'nun ve Başak Burcu'nun da yönetici gezegenidir. Geldik Neptün'e, kolektif gezegenlerden Neptün'ümüz. Belki kolyemde görenler olmuştur. Doğal zodyak içeren bir kolyem var. Ee, gümüş olduğu için de çıkartmamaya çalışıyorum. Hem bana uğur getirdiğini düşünüyorum hem de dolunay zamanları, ay tutulmaları zamanları gümüş takmanın faydalarından da bahsetmiş olalım. Bu doğal zodyak kolyemin üstünde bir Neptün var. E, kendimi biraz Neptünyen tarif ederim. Hatta derslerde öğrencilere verdiğim ödevlerden bir tanesi gezegenleri bitirdikten sonra kendinizi hangi gezegen olarak tarif edersiniz? Benim Uranüsyen öğrencilerim var, Merküryen öğrencilerim var. Ben de Neptünyen bir hocayım. Kendimi Neptün'le tarif ediyorum. Bizim Ayşe hocamız, Ayşe Balın hocamız da bize derslerde böyle bir ödev vermişti. Ben de sonraki derslerimde bunu uygulamaya devam ettim. Çok enteresan sonuçlar çıkıyor arkadaşlar. Aslında Neptün bin sekiz yüz kırk altı yılında keşfedilmiş. E, kolektif gezegenlerden biri. Uranüs'ten farklı olarak bir burçta on dört yıl kalıyor. Şu anda da Balık burcunda.
Balık burcundan geçtiği için, kendi yöneticisi geçti, bu olan burçtan geçtiği için intiharların, umutsuzlukların, hayallerin daha çok arttığı bir dönem. Neptün haritada neyi temsil eder? Rüyalarımızı, fantezilerimizi, beyaz büyüyü, şifayı, biyoenerjiyi Neptün gösterir. Bilinçaltı, on ikinci evin yönetici gezegeni. Gizliliğe ihtiyaç duyduğumuz yerler Neptün'le ilgilidir. Ama Neptün aynı zamanda Venüs'ün bir üst oktavıdır. Yani ilahi sevgiyi gösterir. Tabii Venüs'ün bir üst oktavı olduğu için güzellik ve estetik kavramları da evrensel boyuta taşıyan niteliktedir. Yani sanatçılar da biraz Neptünyendir deriz. Ee, sanatçılarda biraz Neptünyenlik vardır. Yaratıcılığını kullananlarda Neptünyenlik vardır. Bağımlılıkları fazla olanlarda Neptünyenlik vardır. Evet, Neptün enteresan bir gezegendir. Her şeyi iyicil görmek de Neptün'le alakalıdır. İçimizdeki sanatçı da Neptün'le alakalıdır. Müzik, resim, dans gibi sanatsal kavramlar, film, tiyatro, sanatsal nitelikler. Bütün bunlar Neptün'le alakalıdır. Neptün biraz doğum haritasında bulunduğu yeri sislendirebilir. Balık burcunun yönetici gezegenidir ve on ikinci evin yönetici gezegenidir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, sevgiler ve selamlar.